Önce hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bu genç kardeşimiz Uğur Önür'ün bu ilk konserine hepiniz hoş geldiniz diyorum. Hepimize ve kendisine hayırlı uğurlu olsun. Ve gördüğümüz gibi bu gençlerimiz de hep de Burdur'un yetiştirmiş olduğu güzel sanatçılar hepsi de. Ne mutlu ki buradan buraya dolu dolu geldiler. Sizleri, bizleri eğlendirmek için Burdur'umuzun, Akdeniz'imizin kültürünü burada sizlere sergiliyorlar. Ne kadar güzel şey. Ben bundan 15 gün evvel bir ameliyat geçirdim. Burdur'u tanıtma günleri vardı biliyorsunuz bu önümüzdeki geçmiş günlerde. Ayın 21'inde de benim günümüdü İstanbul'da. Ama tabii maalesef İstanbul uzak yolculuk olduğu için ben oraya gidemedim. Gitmem gerekmiyordu ama şimdi Uğur kardeşim benim geçmişteki konserlerimde, programlarımda Uğur amcam benim filan yerde programım var gelir misin dediğimde hiç hayır demedi. Hemen uçağa atladı, İstanbul'dan geldi, bana Hızır gibi yetişti. Şimdi şunu söyleyeyim. Uğur'un kabak kemanını çaldığı zaman da hani yol böyle asfalt daha güzel asfalt olur ya. Benim türkü söylememde o şekilde güzel bir asfalt gibi söylüyorum. Her şeyin güzeli güzel oluyor tabii. Şimdi Uğur bana demedi ama Uğur'un bir benim hoşuma giden bir çaldığı parça var. O şimdi onu çalacak, ben de okuyacağım. Ötmesin bülbüller, solmasın gülüm diye. Arkasından da hareketli bir parçamızı yapacağız. Orta mektepte durdum.
Ötmesin bülbüller de solmasın gülüm, gülüm. Mevlam şu gençlikte de vermesin ölüm, of vermesin ölüm. Dostların omzunda giderken sağım, giderken sağım. Atıver çevreni de Salın üstüne. Karalar mı giydin of alın üstüne. Kapının önünden geçerken salım, geçerken salım. Atı çevreli de salın üstüne. Karalar mı giydin of alın üstüne. Söğüdün dibine vurdum boyumu, ah söğüdün dibine vurdum boyumu. Mor menevşe gibi eğdim boynumu, gelin boynumu. Mor menevşe gibi eğdim boynumu, gelin boynumu. Uyumuşum uyandıran olmamış, ah uyumuşum uyandıran olmamış. Cennet köşkü sandım yarın boynunu, gelin boynunu. Cennet köşkü sandım yarın boynunu, gelin boynunu. Hayda!
Bülbül de gezersin bağlar içinde. Bülbül de gezersin bağlar içinde.
Yeşil çimen biter çaylar içinde,
Çaylar içinde.
Yeşil çimen biter çaylar içinde, çaylar içinde.
Bir yiğidin sevdiğini el alsa, ah bir yiğidin sevdiğini el alsa.
Garip garip gezer eller içinde,
Eller içinde.
Dertli dertli gezer eller içinde, beyler içinde.